Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hediye paketinde neler var onu size göstereceğiz. Çok güzel yıldızlı bir hediye paketimiz var. İçinde alışverişten aldığımız hediyeler var.
Evet.
Hatta açalım hemen. Nerede? Önce bir tane şöyle resim defterimiz var. Allah. Böyle resim defterimiz var. Çok güzel. İçinde böyle kağıtlar var. Kağıtlar aynı zamanda yırtılabiliyor. Şu kısmından koparıp alabiliyor. Şimdi hemen sıradaki şeyimize geçelim.
Fosforlu kalemimiz var.
Böyle mor yazıyor. Çok güzel yazı.
Mısır kalem.
Mısır kalemimiz var. Böyle parmağı hassas olanlar için çok yumuşacık bir kalem. Çok güzel.
Havuç kalem.
Yine aynı havuç kalem. İkisi de aynı yumuşaklıkta. Parmağı hassas olanlar için çok güzel bir yazı şekil bence. Sırada burada bir de karpuz kalemimiz var.
Karpuz kalem.
Karpuz.
Yine aynı yumuşaklıkta.
Yine aynı yumuşaklıkta. Hepsi de uçlu kalem. Bir de kaktüs kalemimiz var.
Kaktüs kalemimiz.
Hepsi bunların uçlu kalem. Çok güzel yazıyorlar.
Burada da yumurtlayan kalemimiz var.
Yumurta kalem. Böyle.
Bu ucu bittiğinde bunu alıp arkadan takıyorsunuz. Bastırınca yenisi çıkıyor.
Çok güzel bir kalem.
Ve pervanesi de üfleyince dönüyor.
Sırada
Sırada renkli bantlarımız var.
renkli bantlarımız var.
Bir tanesi beyaz yıldızlı.
Bu böyle beyaz yıldızlı. Bir tanesi de böyle morumsu bir renk yıldızı var. Çok güzel, çok beğendim. Bir de
Bir tanesi de pembe kalpli.
çok güzel yine. Burada şimdi kitaplarımız var. Çok güzel. Böyle içleri falan çok güzel. Yumuşacık yüzeyli. Böyle içinde gayet rahat okuyabilirsiniz. Burada da bir fenerimiz var. Böyle açıp kapanabiliyor. Pilli, çok güzel, geceleri falan çok iyi aydınlatıyor.
Evet, videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu da açarsanız daha çabuk videolara hemen ulaşabilirsiniz. Bay bay.